Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Fahriye Evcen ve 2 yaşındaki oğlu Karan ile birlikte dünden muhteşem yeni görüntüleri geldi. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizler için bu görüntüleri video şeklinde derleyip kanalımda sundum. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.